Mis Mutfak YouTube kanalımdan herkese selam ve sevgiler. Öncelikle Ramazan ayınız mübarek olsun. Evinizden bolluk ve bereket eksik olmasın inşallah. Bugün sizlere pratik tariflerden oluşan bir iftar menüsü hazırladım. İnşallah sizlere de fikir olur, dener ve beğenirsiniz. İlk önce güzel bir çorba yaparak başlıyorum. iki dolu yemek kaşığı tereyağı, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ya da zeytinyağını uygun bir tencereye aldıktan sonra üç tepeli yemek kaşığı unu ekliyorum. Kavrulmuş bir un kokusu alana kadar pişirmeye devam ediyorum. Unu yeteri kadar kavurduktan sonra üç dolu yemek kaşığı domates salçasını ilave ettim ve birkaç dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Şimdi bir litre soğuk su ile hazırlamış olduğum bu karışımı bir yandan çırparak hızlıca karıştırıyorum ki içinde un topağı kalmasın. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve iki adet orta boy kabukları soyulmuş ve rendelenmiş domatesimi ekledim. Daha sonra iki su bardağı kadar kemik suyu ilave ettim. Derin dondurucumda her zaman bulundururum, çorbalarımda sıkça kullandığım için. Elinizde et ya da kemik suyu yoksa aynı oranda su kullanabilirsiniz. Eğer sütlü seviyorsanız çorbanız piştikten sonra da süt ilave edebilirsiniz. Ben genellikle çorbanın rengi bozulmasın diye süt ya da krema kullanmıyorum. Blenderla pürüzsüz bir hale getirdikten sonra en son aşamada biraz karabiber serpiyorum. Domates çorbasında benim en çok sevdiğim baharatlı peksimetler. Bunun için elinizdeki bayat ekmek miktarına göre artırıp azaltabileceğiniz baharatlı bir sos yapmanız yeterlidir. Ben biraz e, toz kırmızı biber ve nane kullandım. Birazcık da sıvı yağ ilave ediyorum. E, bayat ekmeklerimi de küçük küçük doğrayıp yağlı kağıt serili bir fırın tepsisine yerleştirdim. Ve hazırladığım bu baharatlı sıvı yağ karışımını bayat ekmeklerin üzerine döküyorum. Ekmeklerin tamamıyla baharatlanması için güzelce karıştırdıktan sonra önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derecelik fırında birkaç dakika kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Çorbamı servis tabağına aldım ve, e, pişmiş olan peksimetlerden üzerine yerleştiriyorum. İsterseniz bu aşamada kaşar peyniri rendesi de ekleyebilirsiniz. Böylelikle hem bayat ekmekleriniz değerlenmiş olur hem de domates çorbanız çok daha lezzetli bir hale gelir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Kıvamı da gördüğünüz gibi. Şimdi geçiyorum ikinci tarifimin yapımına. Ana yemek tarifimde yedi parça kemiksiz tavuk pirzola eti kullandım. İsterseniz tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Et miktarını istediğiniz oranda azaltabilirsiniz. Mantar, bezelye, havuç gibi sebzelerle de destekleyebilirsiniz. Tavuk etinin varsa siniri yağı güzelce temizledikten sonra küçük kuşbaşı halinde doğruyorum. E, tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağını alıp iyice kızdırdıktan sonra doğramış olduğum eti ilave ediyorum. Kapağını kapatıp et suyunu salıp yağını verene kadar gördüğünüz şekilde ara ara karıştırarak pişirmeye devam ettim. Etin tamamıyla renginin dönmüş ve pişmiş olması gerekiyor. Bu aşamaya geldikten sonra iki üç diş doğranmış sarımsağımı ilave ediyorum. Ardından bir tatlı kaşığı silme tuz ilave ettim ve tekrar karıştırdım. Sevdiğiniz baharatlar varsa onları ilave edebilirsiniz. Ben kimyon, kekik, kırmızı tatlı toz biber ilave ettim. Baharatları ekleyip birkaç dakika daha soteledikten sonra pişirme işlemini sonlandırıyorum. Tarifimin diğer malzemesi beş adet orta boy patates. Patatesleri incecik dilimliyorum. Ee, isterseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Ne kadar ince doğrarsanız yemeğinizin pişme süresi de ona göre kısalacaktır. İncecik doğradığım patatesleri şimdi tatlandırmaya geldi sıra. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı patates baharatı ilave ediyorum. Onun yerine kajun baharatı, kırmızı toz biber ya da sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra e, patateslerin göz kararı yarısını başka bir kaba aktardım. Ve borcamın tabanına elimi iyice sabitleyerek hiç boşluk bırakmadan patatesleri düzeltiyorum. Üzerine de hazırlamış olduğum tavuk etini yerleştiriyorum. Tavuk etiyle beraber mantar, e, havuç ve bezelye de kullanabilirsiniz. Gerçekten öylesi de çok lezzetli oluyor. Patatesleri de e, tavukla birleştirdikten sonra geriye kalan e, kısmını üzerine aktarıyorum. Ve tavuk etini tamamen örtecek şekilde düzelttikten sonra şimdi sosunu hazırlayacağım. Bir kutu krema, bir çay bardağı süt, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberi pürüzsüz bir hale gelene kadar iyice çırpıyorum.
Ve yemeğimin üzerine eşit bir şekilde döküyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında patatesler yumuşayıp pişene kadar, e, tuttum. E, bir kürdanla bunu test edebilirsiniz. Patateslerin iyice piştiğinden emin olduktan sonra üzerine de kaşar peyniri yerleştiriyorum. E, benim elimde tel peynir vardı. Sizler eriyebilen türde bir peynir kullanabilirsiniz. Hatta peynir kullanmadan da servise hazır hale getirebilirsiniz. Kaşar peyniri eriyip kızarana kadar tekrar fırına veriyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra bir spatula yardımıyla dilimler halinde kesiyorum. Ee, bıçakla keserseniz biraz dağılabilir. O yüzden spatula kullanmanızı tavsiye ederim. Tıpkı bir börek gibi servis tabağına kolaylıkla alabileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir, e, ana yemektir. Verdiğim bu ölçüyle ortalama altı kişilik bir yemek yapmış olacaksınız. Dediğim gibi malzemeleri istediğiniz oranda arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi ana yemeği hazırladıktan sonra tatlıya geçiyorum. Tatlı olarak az malzemeli iki üç kişiye yetecek kadar tam kıvamında ve ölçüsünde nefis bir helva hazırladım. iki buçuk yemek kaşığı tereyağını tavama alıp erimesini bekliyorum. Bir çay bardağının dörtte biri kadar, yani yarısının yarısı kadar, e, sıvı yağ ilave ettim. Bir su bardağından kalınca bir parmak eksik olacak şekilde irmiğimi ekliyorum. İrmiği ekledikten sonra süreyi iyi takip edin. beş dakika boyunca kısık ateşte, e, kavurmaya başlayın. Bu arada tenceremi de ocağımın en küçük gözüne almıştım. İrmik beş dakika sonra yağını salacak, rengi de hafif değişecek. Bu aşamaya geldikten sonra iki yemek kaşığı un ekliyorum ve un ile birlikte on beş dakika daha sürekli karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Toplamda yirmi dakika boyunca kavurmuş olmamız gerekiyor. Helvanın olmasına yakın şerbetimi hazırlayacağım. sekiz yemek kaşığı toz şeker ve bir su bardağı tam dolu suyu, e, şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra, e, kaynamaya bırakıyorum. Bakın yirminci dakikanın sonunda helva tam olması gereken renge gelecek. Fokur fokur kaynatmanıza gerek yok. Şerbetin kaynadığını gördüğünüz an hemen ocağın altını kapatın ve sıcak şerbeti sıcak helvaya verirken de sürekli karıştırın.
Bu aşamada kullandığınız tavanın çok büyük bir önemi var. Eğer kalın tabanlı bir tava kullanıyorsanız ocağınızın altını kapatın. Çünkü tavanın ısısı şerbetin çekilmesinde yardımcı olacaktır. Ama ince tabanlı bir tava kullanıyorsanız çok kısık ateşte şerbetin çekilmesini sağlayabilirsiniz. Şerbet tamamıyla çekildikten sonra kapağı kapalı bir şekilde on dakika helvayı dinlendiriyorum. Mutlaka sizler de dinlendirin. Bu kıvamında en önemli etkenlerden bir tanesi. İyice karıştırdıktan sonra servise hazır hale getiriyorum. İrmik helvası yaptığımda genellikle dondurmayla servis etmeyi tercih ederim ama bugün bir farklılık yapıp tahin ve bol fındıklı bir şekilde hazırladım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Bakın kaşığı vurduğum an öyle kupkuru, kum gibi dağılan bir irmik helvası değildir kesinlikle. Ağzınızda eriyip giden yumuşacık, lokum gibi bir helvadır. Üstelik verdiğim ölçüler çok makul. iki üç kişiye yetecek kadar hemencecik hazırlayabileceğiniz çok da pratik bir tarif. Umarım sizler için hazırlamış olduğum bu iftar menüsünü beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenilerinizle bana destek olursanız çok sevinirim. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.